Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yeleğimize takım olsun diye yine buğday başağı detaylı güzel bir çorap çalışacağız arkadaşlar. bir bir buçuk yaş için uyumlu bir sayıda olacak çorabımız. Malzemelerimiz arkadaşlar üç numaralı kısa şişle öreceğiz ve iplerimiz bir önceki videoda vermiştim. Burada vereyim. Beyaz ipimiz Alize Baby Best'in sıfır elli beş ve yine renkli ipimiz Alize Baby Best'in yetmiş elli altı nolu ipleri arkadaşlar. Şimdi otuz dokuz ilmek atacağız. Burayı ilk önce bitirmemiz gerekecek ve daha sonra renkli kısma geçeceğiz. beş sıra haroşamızı, yani beş diş haroşamızı örünce örgümüzün ön yüzünden renkli ipimizi takıp örgüye devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce de kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi beş sırayı bitirdikten sonra hemen renkli ipimizi, batik ipimizi alıyoruz. Aynı yelekteki gibi önden düz, arkadan ters öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım şişime. İkinci ilmeğimden başlıyorum örerek. Şimdi ilmeklerimin hepsini önden düz örüyorum. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimizin hepsini düz örelim. Son ilmeklerimiz hep düz olacak arkadaşlar. Dikerken bize yardımcı olacak o ilmekler. Şimdi sıranın sonuna kadar örelim. Örgümün arka tarafındayım arkadaşlar ve ilk ilmeğimi örmeden yine alıyorum. Ve ilmeklerimi sıranın sonuna kadar ters örüyorum. Renkli kısmımız arkadaşlar önden bir sıra, arkadan bir sıra örüyoruz. Yani iki sıra şeklinde bitiriyoruz. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim. Tekrar ön tarafta buluşalım. Evet arkadaşlar, renkli ilk sıramız bitti. Şimdi hemen beyaz ipimi aldım elime. İlk ilmeğimi örmeden alıp şimdi ilmeklerimi yine önden düz, arkadan düz ve tekrar önden düz, arkadan düz olacak şekilde iki sıra veya iki diş haroşa sırası örüyorum arkadaşlar. Sonra tekrar bir sıra önden düz, bir sıra arkadan ters ve tekrar haroşa. Bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra renkli çalışıyoruz ve bir sıra haroşa ördükten sonra başaklarımızı yerleştirmeye başlayacağız. Şimdi bu kısımları bitireceğiz arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Beyaz ipimizle iki diş haroşa, renkli ipimiz ise bir sıra önden düz ve bir sıra arkadan ters olacak şekilde örgülerimizi örüyoruz. Şimdi bu kısmı bitirelim. Tekrar başakları yapmak üzere buluşalım.
Evet arkadaşlar, bilek kısmını çalıştık ve bir sırada haroşamızı bitirdikten sonra artık bu sıradan sonra patiğimizin başaklarını yerleştireceğiz ama evvela önden bir sıra düz örgü örmemiz gerekiyor. Başaklarımızın yerini ayarlamayı arka taraftan yapacağız. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım ve bütün ilmeklerimin hepsini sıranın sonuna kadar düz örüyorum. Ee, sıranın sonunda arkadaşlar tekrar buluşalım. Önden bir sıra düz ilmeklerimizi ördük ve örgümüzü arka tarafına çevirdik ve arkadaşlar şimdi on altı yedi on altı şeklinde örgümüzü öreceğiz. Şöyle ki ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi on altı tane bununla beraber sayarak örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane düz ilmek ördüm. üç ters, bir, iki, üç. Araya bir tane düz ve tekrar üç ters, bir, iki, üç. Şimdi kalan ilmeklerimizi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şimdi bu on altı ilmeği de arkadaşlar yine düz örüyorum. İlmeklerimizi örelim, devam edelim. Örgümüzün ön tarafından on altı tane düz ilmeğimi ördüm ve artık burada başaklarımızı yapmaya başlayacağız. Ama evvela artışa başlayacağız. Şimdi bu şekilde bakın dolayarak parmağımızı bir tane gizli artırma yaptım. Başaklarımızın sağına ve soluna birer tane artış yapmak zorundayız. Yani her sırada dört tane artış yapacağız. Şimdi artışı yaptım. üç tane düz ilmeğim var. İkinci ilmeğin bakın bir değil ikinci deliğinden şu şekilde batarak bir ilmek çıkardım. Aradaki üç düz ilmeği ördüm. Ve tekrar aynı noktaya batarak bu sefer tığ yardımıyla bir ilmek daha çıkardım. Çıkardım olmuş olduğum ilmeklerin boylarını ayarlıyorum arkadaşlar. Tutarak hemen burada bir tane ilmek artırıyorum. Aradaki düz ilmeğimi ördüm bir tane. Tekrar artırıyorum ve yine başak yapacağız. İkinci düz ilmeğin ikinci deliğinden batarak bu şekilde bir ilmek çıkardım. üç düz ilmeğimi örüyorum. Ve tekrar aynı noktaya batarak ikinci ilmeğimi çıkarıyorum. İlmeklerimin boyunu ayarladım ve bir tane artış yapıyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Sıramın sonunda arka taraftan diğer on altı tane ilmeğimi örüp tekrar başaklığımızın arka tarafında sizinle buluşalım. Örgümüzün arka tarafından on altı tane ilmeği ördüm ve ilk artış noktasına kadar geldim arkadaşlar. Artış noktamızı yani ilmeğimizi düz örüyoruz. Şimdi ipimi kendimden tarafa verdim. Çıkartmış olduğum ilmeği şişime bu şekilde alıyorum ve üç tane ters örüyorum.
Ve ilmek çıkartmış olduğum diğer ilmeği de şişime alacağım arkadaşlar. Bu şekilde. İpi alta verdim. Burada bir artırma, bir düz, bir artırma var. Bunların üçünü de düz örüyorum arkadaşlar. İplerin kanatları kaldığı için dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi tekrar ipi kendimden tarafı çektim. Çıkartmış olduğum ilmeği şişime örmeden aldım. Şimdi üç tane ters örüyorum. Çıkartmış olduğum ilmeği şişime örmeden aldım. İpi alta verdim. Şimdi buradaki artırmayı düz örüp kalan on altı tane ilmeğimi de düz örüyorum arkadaşlar. Birinci başağımızın ilk etabı bitti arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimizi örelim arkadan. Önden de yine başağımıza kadar gelelim. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk başağımıza kadar geldik. Şimdi burada başakların kapatma işlemlerini yapacağız. Yani bakın burada normalde aslında bir ikişer tane artırdık. Bunları yine azaltacağız. Hemen bunu yapmadan önce bir tane artırıyorum. Çıkartmış olduğum ilmekle ilk düz ilmeğimi beraber örüyorum. Aradaki düz ilmeği örüyorum. Üçüncü düz ilmekle çıkarmış olduğum ilmeği şu şekilde tersten girerek düz örüyorum. Şimdi bir tane artırıyorum. Arada üç tane ilmeğim var. Örüyorum. Tekrar artırıyorum. Çıkartmış olduğum ilmekle ilk düzü beraber örüyorum. Aradaki düzü tek başına ördüm. Üçüncü düzle çıkarmış olduğum ilmeği bu şekilde tersten girerek örüyorum arkadaşlar. Burada yine ipimizin kanadı kaldı. Düzelteyim. Evet, düzelttim. Şimdi tekrar artışımı yapıp kalan ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Örgümüzün arka tarafından e, tekrar örmek üzere buluşacağız arkadaşlar. Bu sırayı bitirelim. Şimdi örgümüzün arka tarafından arkadaşlar artırmaya kadar düz örüyoruz ilmeklerimizi. Evet. Artırma noktasına geldim. Bu ilmeğimi düz örüyorum. üç tane ters. bir, iki, üç. Artırma noktasındayım. Düz ördüm. Aradaki ilmekleri örüyorum düz olarak. Ve ikinci artırma ortadaki, onu da düz ördüm. Şimdi üç ters.
Ve tekrar artırma var. Düz örüyorum ve kalan ilmeklerin hepsini düz örüyorum arkadaşlar. Örgümüzün arka tarafında haroşaları haroşa, artırmaları da düz. Yani haroşaları haroşa derken arkadaşlar ben önden arkadan düz örüyorum. Dilerseniz bu kısımları önden arkadan ters örerek de haroşa elde edebilirsiniz. Bunu biliyorsunuz artık, bütün videolarda söylüyorum. Örgümüzün arka tarafını tekrarlıyorum. E, haroşa örüyoruz. Artırmalar dahil. Sadece burada başakların altındaki ilmekleri ters örüyoruz. Örgümüzün arka tarafı hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi sıranın sonuna kadar geliyorum tekrar ve birinci başağımız bitmiş oldu. Bakalım. Şimdi gözükmüyor ama arkadaşlar bir sonraki sırada gözükecek. Şimdi tekrar başlıyoruz. Başa kadar geliyoruz. Evet, ilmeklerimi düz örerek geliyorum ve geldim. Şimdi burada bir tane gizli artırma evvela yapıyorum. Şimdi burada üç tane düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Bakın bir, iki, üçüncü. Biz sadece birinci başakta ikinci delikten yapıyoruz. Çünkü alanımız burada, biz dört sıra e, ön tarafta gidiş geliş yapmadık. E, yani ön, ön tarafta derken e, ilk başa yapar, yaparken bir sıra gittik, bir sıra geldik ve hemen bir üst sırada e, başağımızı yapmıştık. Ama bu sırada arkadaşlar iki kere gidip geldiğimiz için burada dört tane delik oluştu. O yüzden bir, iki, üçüncü deliğe batarak hemen ilmeğimi aldım. üç tane düz örüyorum ve tığ yardımıyla aynı noktadan batıp bir ilmek şişime alıp takıyorum. Boylarını ayarladım ve artışımı yapıyorum. Aradaki ilmekleri diğer başa kadar örüyorum. Tekrar bir tane artırıyorum. Başa geldim. Yine arkadaşlar bakın bir, iki, üçüncü delikten ilmeğimi çıkardım. üç tane düzümü ördüm ve tekrar aynı noktadan batarak şişime ilmeğimi aldım ve bir tane bu sıranın son artışını yaptım. Şimdi kalan ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafından tekrar başa kadar örelim. Evet arkadaşlar, örgümün arka tarafından ilmeklerimi ördüm. Artışım düz. İpi kendimden tarafı çektim. Çıkarmış olduğum ilmeği şişime aldım. Örmeden üç tane ters örüyorum. Çıkarmış olduğum ilmeği şişime aldım. İpi alta verdim. Şimdi aradaki ilmekleri düz örüyorum.
Artırmalarda dahil düz ördüm. İpi kendinden tarafı çektim. Çıkarmış olduğum ilmeği şişime bu şekilde aldım. üç ters ördüm. Ve çıkartmış olduğum ilmeği şişime bu şekilde aldım. İpimi alta verdim ve kalan ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Düz bir şekilde. Evet. Sıranın ön tarafında başa kadar ilmeklerimizi örüp tekrar buluşalım. Başa kadar geldim. Şimdi hemen artışımı yapıyorum. Çıkartmış olduğum bakın ilmekle altında bekleyen düz ilmeği beraber örüyorum. İkinci ilmeğim düz ilmeğimi düz örüyorum. Üçüncü düzle çıkartmış olduğum ilmeği bu şekilde tersten girerek örüyorum. Bakın ikinci başağımız çıktı. Şimdi artışımı yapıyorum. Aradaki ilmekleri örüyorum. Diğer başağa kadar. Ve başaktan önce hemen artışımı yapıyorum. Çıkartmış olduğum ilmekle altta bekleyen düz ilk ilmeği beraber ördüm. İkinci ilmeği ördüm. Üçüncü düzle çıkartmış olduğum ilmeği bu şekilde tersten girerek örüyorum ve hemen artışımı yapıp kalan ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafından arkadaşlar yine haroşaları haroşa, tersleri ters örüyoruz. Ee, bir üst sıraya çıkıyoruz. Üçüncü sırada da tekrar arkadaşlar artırarak bir başak daha yapalım. Dördüncü başağımızda, yani son başağımızda artırma yapmıyoruz. Yani üçüncü başak dahil artırmaları yaptıktan sonra dördüncü sırada artış yapmayacağız arkadaşlar ve şişimizde altmış üç tane ilmek olacak. Ee, şimdi dört başağımızı tamamlayalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, dört sıra haroşamız, pardon başağımız bitti ve şimdi artık örgümüzün arka tarafından ilmeklerimizin hepsini artık düze çevireceğiz. Ve bu haroşa ile birlikte, yani birinci sıra haroşa ile birlikte başağın altından saydığımız zaman üç sıra taban öncesi haroşa sırası örmemiz gerekecek. Şimdi bütün ilmeklerimi düze çeviriyorum. Burada biliyorsunuz örgümüzün arka tarafında ters ilmeklerimiz vardı aşağı sıralarda. Şimdi bunların hepsi artık düz olacak arkadaşlar. Şimdi bu sırayı beraber örelim. Toplamda şu an altmış üç tane ilmeğimiz şişimizde mevcut.
Diğer ayak numaraları için de bilgi vereyim arkadaşlar bu arada. Ee, biz bir, bir buçuk yaş için bunu örüyoruz. Hatta bu iki yaşa kadar da giyebilir arkadaşlar. Yani bayağı bir küçük bir patik değil. Ee, ikişer ilmek veya üçer ilmek artırarak elinizin ayarına göre diğer yukarı doğru diğer ayak numaralarını da örebilirsiniz. Yetişkinler için ise arkadaşlar ben e, bu şekilde çorabını değil ama yine böyle uçtan bu şekilde başlayan bir e, patik örmüştüm. E, toprak renklerinde böyle sarı gibi, krem, koyu bej gibi. Onu da açıklama kısmına zaten ekleyeceğim. Oradan da bakıp yetişkinde örmek isterseniz devam edebilirsiniz. Şimdi sıranın sonuna kadar bu arada ben de geldim. Evet. Bahsettiğim şurası arkadaşlar. Başaktan sonraki bakın ilmekleri düze çevirince burada birinci sıra haroşa çıkmış oldu. Şimdi iki sıra daha örelim ve tabana geçelim. Evet arkadaşlar, üç sıra haroşamızı ördük ve şimdi tabanımıza geçeceğiz. Ben e, burada ayrımını yaptım. yirmi altı bu şişimle, yirmi altı bu şişimle, on bir de ortada bıraktım. Bu on bir ilmek bizim tabanımızın ilmeği olacak. Şimdi ben yirmi altı ilmeği örüp geldim. Şimdi buradaki on bir ilmeği örerek başlayalım. Şimdi e, son ilmek hariç örüyoruz arkadaşlar. Yine düz olarak. E, tabanı yapmaya örgümüzün ön tarafında başlıyoruz. Şimdi on tane ilmeğimi ördüm. on birinci ilmeğimi bu şişten çıkaralım. Diğer şişimizi takalım arkadaşlar. Örgümün ön tarafında kesmeleri ters yapıyorum. İpi kendinden tarafı çektim. Bakın buradaki iki ilmeği aldım ve ters kesiyorum. Döndürdüm. İpi alta verdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ilmeğimi ördüm. Örgümün arka tarafındayım. on birinci ilmekle sıradaki ilmeği beraber düz kesiyorum. Döndüm. Örgümün ön tarafındayım. İlmeğimi bu şekilde aldım. İlk ilmeğimi ipi alta verdim. Şimdi ilmeklerimi örüyorum. on tane. Evet, on birinci ilmekle sıradaki ilmeği arkadaşlar beraber ters bir şekilde kesiyorum. Döndürdüm. İpi alta verdim. Yine ilmeklerimi örüyorum.
Örgümün arka tarafında olduğum için on birinci ilmekle sıradaki ilmeği beraber düz kesiyorum. Döndürdüm. Bir kez daha tekrarlayalım. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. on tane ilmeğimi örüyorum. on birinci ilmekli sıradaki ilmeği bu şekilde ters kesiyorum. İpi alta verdim ve yine on tane örüyorum. on birinci ilmekli sıradaki ilmeği örgümün arka tarafında olduğum için ters kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde topuğumuza kadar e, tabanımızı öreceğiz. Bir şişimizde altı, bir şişimizde beş ilmek kalana kadar e, bu işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. Şimdi altı ve beş kalana kadar örelim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın tabanımızı bu şekilde çok düzgün ördük. Şimdi şu şekilde bakarsak patiğimizin ucunda görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar en son bıraktığımızda sizinle ne demiştik? Bir şişimizde beş, bir şişimizde altı ilmek kalana kadar örelim demiştim. Bunun sebebi de arkadaşlar on bir ilmek var. Biz şimdi hem bu ilmekleri azaltacağız hem de ortadaki on bir ilmeği asacağız. O yüzden altıya beş olarak bıraktık. Buradaki kesme işlemini yaptım arkadaşlar. <clears throat> Ve ipi alta verdim. Şimdi e, üçgen bir şekilde topuğu bitireceğiz. Ben birçok kez bu topukta daha düzgün olsun diye çok yöntemler deniyorum. Şimdi yeni bir yöntemi de göstereceğim. Şimdi dört ilmek kalana kadar örelim. iki, dört, beş. Şimdi bu iki ilmeği beraber kesiyorum. Bir tane tek örüyorum. Sıradaki ilmekle şişten bir ilmek alıp kesiyorum. Ortadaki ilmeğimiz ona düştü. Şimdi beş beş ilmeklerimiz şişte. Şimdi tekrar ilk ilmeğimi şişime aldım. Son dört ilmeğe kadar örüyorum. Evet. Hemen ilk iki ilmeği kesiyorum. Bir tane örüyorum. Sıradaki ilmekle şişimdeki ilk ilmeği örgümün ön tarafında olduğum için ters kesiyorum. İpi alta verdim. İlk ilmeği örmeden aldım. Şimdi dört ilmek kalana kadar örüyorum.
dört ilmeğim kaldı. Hemen ilk ikisini beraber kesiyorum bu şekilde. Bir tane örüyorum araya ve örgümün ters tarafındayım. O sebeple sıradaki ilmekle beraber son ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bakın arkadaşlar iki, dört, altı, sekize düşürdük burayı. Şimdi yine ilk ilmeğimi örmeden aldım ve dört ilmeğime kadar yine örüyorum. dört ilmeğin ilk ikisini kesiyorum. Düzeltelim. İlmeğimiz çıktı. Evet. İlk ikisini kesiyorum. Bir tane örüyorum ve sıradaki ilmekle şişteki ilk ilmeği örgümün ön tarafında olduğum için bu şekilde ters kesiyorum ve sıkılıyorum. İpi alta verdim. iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimiz kaldı. Sağda ve solda burada üç, burada dört tane kaldı. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Son dört ilmeğe kadar ilmeklerimi ördüm. Sıradaki ilk iki ilmeği kesiyorum. Sıkıladım. Bir tane düz örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. Zaten kılavuzluk ediyor. Bakın düz ilmekler burada. Hemen ikisini beraber kesiyorum. Döndürdüm. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm ve bakın dört ilmeğim var. Sıradaki iki ilmeği kesiyorum. Araya bir tane ilmek örüyorum ve son ilmekle sıradaki ilmeği örgümün ön tarafında olduğum için bu şekilde ters kesiyorum. beş ilmeğim kaldı. Hemen ilk ilmeğimi örmeden şişimi aldım. dört ilmek var önümde ve ilk ikisini kesiyorum. Araya bir tane ördüm ve sıradaki ilmekle şişteki ilk ilmeği beraber kesiyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi üç ilmeğim var. Burada mecburen artık o işlemi tekrarlamayacağız ve hemen ilk ikisini kestim. Son ilmeğimle şişteki ilk ilmeğimi alıyorum. Ters kesiyorum. Evet, bir tane örüyorum. Sıradaki ilmekle beraber bu ilmeğimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde azalta azalta topuğu arkadaşlar bakın bu şekilde üçgen çıkardık. Şunu düzelteyim.
Şimdi burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğim var. İki ilmekle son ilmeği arkadaşlar tersten, örgünün ön tarafında olduğum için bu şekilde tersten üçünü kesiyorum. Burada üç ilmeğim kaldı. Hemen şu üçünü çıkaracağım. Şişime tak, e, şişim diyorum, tığıma takacağım. Hemen şu şekilde kaydırarak üçünü toplayacağım. Bir zincir çekelim ve ipimizi dikmek için bir miktar uzun keselim. İpimizi iğneye takalım. Evet arkadaşlar, iğnemizi taktık. Bakın ben tam göstereyim size diye burayı gösteriyorum. Tam üçgen bir şekilde çıkmış olduk. Şimdi e, iğnemizi takmıştık. Biliyorsunuz e, son ilmekleri düz almıştık. Buradaki kenardaki tırtıklı ilmeklerden arkadaşlar yukarıya kadar hepsini dikeceğiz. Ben bir miktar başladım. İpim bu tarafta. Bir buradan alıyorum. Bakın hiç atlamadan bir de buradan alıyorum. Şöyle göstereyim. Bir buradan alıyorum. Bir de buradan alıyorum. Yukarı kadar bu şekilde ilmeklerimizi dikeceğiz arkadaşlar. Bir miktar diktikten sonra ipimizi bu şekilde sıkılayalım. Evet, dikişimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, dikişimiz bitti. Süslemeye geçelim. İsterseniz buradan, isterseniz en tepedeki renkli yerden e, kordonuzu takabilirsiniz. Ben e, buraya takıyorum. Nasıl başlayacağız arkadaşlar? Bakın hemen şu e, başağın hemen şu ön tarafındaki iki e, düz ilmeğin arasından giriyorum. İki tane düz ilmek atlayıp çıkıyorum. Biliyorsunuz biz e, kordon için yuva yapmadık. Şimdi e, pardon, bir tane daha geçeceğiz. Üç tane olacak. Şimdi iki tane olacak arkadaşlar. Bakın üç tane düz ilmeği atladım. Bir iki tane batıyor, e, alta geçiyorum. Tekrar üç tane, bir iki üçüncüden çıkıyorum. Bakın üç ilmek, iki ilmek, üç ilmek şeklinde ipimi takıyorum. Tekrar bir iki tane atladım. Hemen battım. bir iki üç. Tekrar şuradan çıkıyorum. Buradan batıp bir iki üç tane sayıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kordonumuzu bu şekilde takalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kordonu da bu şekilde taktım. Uçları da püsküllü olsun diye bu sefer düğümü ucundan değil de biraz buradan atıyorum.
Evet, hemen şu şekilde yan yana getiriyorum ve aynı boyda olsun diye fazlasını kesiyorum arkadaşlar. Burayı da açıyorum. Püskül gibi oluyor burada da arkadaşlar. Ufak bir detay. Fazlası var mı? Evet var. Keselim yine. Evet. Patiğimizin süslemesi de bu şekildeydi. Bir giydirelim arkadaşlar. Gerçi mankenimizden biraz büyükçe olacak ama yine de uç kısmını görün istiyorum. Çizme gibi oldu neredeyse bebeğimizin ayağına. Evet. Dilerseniz e, kıvırmalı kullanın diyeceğim ama arkadaşlar bu şekilde ters tarafı düşeceği için e, ben tercih etmem açıkçası. Ama bu aynı modelin e, çevirmelisini, yani devirmelisini örmek istiyorsanız deseni arka taraftan koyarsanız bu desen ön tarafa düşmüş de olur arkadaşlar. Evet. Patiğimiz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.